Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı Roleplay'deyiz. Arkadaşım Emre'nin yeni açtığı bir sunucu. Bundan sonra buradayım. Burada oynuyorum. Evren de burada. Oktay da burada. Sunucuya bakalım. 70 kişi çekiyor. Gayet iyi. Yeni açıldı. Gün geldikçe gelişiyor. Eğer faction'ımıza gelmek istiyorsanız şu anda da paket yüklüyorlar. Evet, paket de yüklendi. Tamam. Buraya gelmek istiyorsanız Öztürk Suç Aile Örgütü'ne konuşamadım. 17 yaş ve üstü alım yapıyoruz. Fakat rolü gerçekten iyi olan arkadaşlara istisna yapıp rollerini test edip sonrasında alımını sağlayabiliriz. Sunucu içerisinde gayet güzel sistemler var. Eğer talep gelirse sunucu sistemlerinin tanıtımını da ayrı bir videoda çekerim. Bundan sonra buradayım. Beraber rol yapmak isterseniz, suç örgütüne katılmak isterseniz aşağıdan buranın Discord adresini ve sunucu IP'sini bırakacağım. Kendi Discord ID'mi de bırakacağım. Oradan bana da ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Devamını artık rol videolarında görürüz. Keyifli seyirler.